Birinci sorunun sonunda hocam, deizmin ispat ettiği Tanrı'nın bizim inandığımız ve konuştuğumuz Tanrı'dan farklı bir Tanrı olduğunu, farklı bir Tanrı olduğu üzerinde duruluyor. Nasıl? Şöyle, deizmin inandığı Tanrı sadece ilk hareketi gerçekleştiren Tanrı'dır. Yani deizmin Tanrı tasavvurunda Tanrı alemin devamında herhangi bir etkiye sahip değil. Alemi yaratıyor ve bırakıyor. Pasif bir Tanrı anlayışına sahipler. Fakat bizim imkan delili, hudüs delili üzerinden konuştuğumuz ve bu deliller üzerinden ispat ettiğimiz Tanrı ise alemin her anında, her saniyesinde etki edici bir Tanrı. Dolayısıyla biz bir Tanrı'yı ispat ettiğimizde deizmin Tanrısını ispat etmiş olmuyoruz. Teist olmuyoruz yani tabirse. Genelde şöyle bir genel yargı vardır hocam. Siz insanlara önce teist yapıyorsunuz, ondan sonra Müslüman yapıyorsunuz. Hayır. Biz birçok teist görüşten farklı olarak bir Tanrı'ya inanıyoruz. Bizim inandığımız Tanrı sadece evreni yaratma fonksiyonunu gerçekleştiren bir Tanrı değil. Çünkü biz imkan delili üzerinden Tanrı'yı ispatlıyoruz. Hudüs delili üzerinden Tanrı'yı ispatlıyoruz. Evren var olma anında varlığı zorunlu değilse varlığa devam anında da varlığı yine zorunlu değildir. Yani varlığının ilk baş, başındaki anıyla sonrasındaki anı arasında bir fark yok. İki durumda da Tanrı'ya ihtiyacı devam ediyor. İki durumda da Tanrı'nın etkisi olmadığında evren yok olur. Bunu kitabın ilgili bölümünde ayrıntılı bir şekilde konuşmuştuk.